Merhaba arkadaşlar. Şimdi soru cevap yapıyorum. Soru cevap ne yapıyoruz biliyor musunuz? Soru cevapta kendime soruyorum. Part 1. Şimdi bak basit, kaç yaşındasın, hedefin ne? Benim hedefim, kaç yaşındayım biliyor musun? 10 yaşındayım. Benim hedefim sadece YouTube'da 200 abone olmak. Bak gerçekten diyorum. 200 abone oluruz var ya, iyi olur. Yarın yayınlanacak olan soru cevap part 1 diye soru cevap gelirse bugün videoyu uzun yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Adam gibi. Bakın.
Savcı adam gelip
Soru sor.
Ya şey diyor.
Soru cevap yapıyorum.
Ben diyor bu işi yapamam diyor. Yapmasın oğlum diyor. Ben diyor o diyor cezayı verdim diyor.
Hey, bir dakika, ne demiş?
Adama diyor sana ceza diyor.
Home. Home.
Hakkını sana
Nasıl? Old yaşındasın? Ere you. Kaç yaşındasın?
adamlar diyor.
10.
Adamlar diyor. Yani bir vazgeçti. Kahveyi geri aldı. Evet. Almışlar. Bunların da eğer adam vazgeçerse 200 milyar tanınan hakları var. Duygulandırır. Mahkeme vermiş. Dayısı var.
Yine bir Discord'a girdik. <laughs> Hedefim Skype.
Konuşmuyorum babamla.
Anneciğim aşağı YTT.
Konuşuyor mu? Senin postanı ne yapayım?
Tamam.
YTT.
Ne?
Şaka gene
Tamam.
Ne zaman telefon açsam hep aklıyor. Abi ne yapıyor? Bilmem abi.
Video izleyeceğim mi?
Her telefon açıyor. Ben orada benim oğluma bir tane kol Kol dereye. Onu amına koyayım. Yavaş arkadaş gibi arasında bu zamana kadar yaptığım hepsi haram zıkkım oldu. Bakma zamanına. Yandım. Amına koyayım bacağı kırık gelmiş sigarasını çenesine alıp götürüyor. O ne kadar ama biliyor musun? Gaz gaz gaz.
Dur.
Böyle kahvaltı gibi.
Ne diyor?
Ama kadar gitmiş.
Adam disco
Bir gelmiş, bak şimdi geldi kardeşim pazarına, kahve yapıyor. Sırtları karışık kalkmışlar. Ben pazara kadar şey kaldım.
yani,
Baba diyor, benim ya böyle yanlış yapmayın diyor. Bakar diyor.
adam ar diye deyip duruyor, deyip duruyor. Siz ona bakmayın zaten yabancı birisi. Zaten yabancı birisi, onu biliyorum zaten. Video kısa olacak, ben biliyorum. Onu biliyorum. Onunla kanalıma abone olursanız çok güzel olacak. 200 abonem, 200 abone hedefim ve o kadar. Tamam, video o kadar olacak. <laughs> Hadi bay bay.